Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün arkadaşlar vlog çekeceğiz. Hadi gelin başlayalım. Arkadaşlar. Evet şimdi
Benim öyle yürümem lazım.
<laughs> evet arkadaşlar.
Evet, kameraman şimdilik ben olacağım ama tabii ki de şimdilik. Yoksa benim zaten kendi kanalım var arkadaşlar.
Evet. Evet. Onun kendi kanalında da ben yardımcı olacağım kameraman olarak.
Yani belki.
Öyle yapacağız. O da belki de öyle olur herhalde. Evet arkadaşlar şu an gidiyoruz.
Yani alışveriş yapmaya gideceğiz. Bunu da görüntüye alacağız.
Evet.
Ya şöyle.
Görüntüyü alacağız. Evet devam edelim. Hadi bakalım.
Konuştan ol.
Evet arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. BİM'e gideceğiz arkadaşlar. Yani BİM'e gideceğiz. BİM'den patates alacağız arkadaşlar.
Evet.
Güzel şekilde patatesimizi alıp eve gittiğimizde videoyu bitireceğiz arkadaşlar. Böyle olacak video. Arkadaşlar. Hadi gelin devam edelim.
Kameraya dönsene Doruk.
Ha, pardon. Evet arkadaşlar devam ediyoruz şu an. Şimdi devam ediyoruz.
Yürüme yürüme devam
Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi gidiyoruz.
Devam ediyoruz evet.
6000 sokak ne oradaki?
Ha bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar sadece devam ediyoruz. Evet şöyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu arada burada böyle etrafı da göstereyim. Şuradan tam dümdüz gittiğimizde arkadaşlar deniz var. Hem sıkılmayın, sadece konuşmayacağız. Böyle arkadaşlar burada şey var. Telif hakkı olduğu için gel Doruk. Şöyle çok dükkan adlarını gösteremeyeceğiz. İşte dediğimiz gibi BİM'e gidiyoruz.
Evet. Sadece BİM'i göstereceğiz.
Şöyle.
Arkadaşlar.
Şöyle.
Çünkü görmeyin abiler kızar.
Yani telif yiyebiliriz. Yok, telif yeriz direkt.
Evet.
Yani böyle telif yeriz derken direkt şey olabilir. Yani ceza alabilir sadece. Telif yemeyiz.
Ceza olur yani. Kötü olur arkadaşlar.
Şöyle
O yüzden
insanları da çok göstermeden,
yani hiçbir şey göstermeden hemen.
hiçbir şey değil de insanları çok göstermeden arkadaşlar direkt videomuzu çekeceğiz. Şöyle şimdi geldik. Güneş abla özür dileriz. Şimdi görüyorsunuz. Çok konuşamayacağız.
Evet arkadaşlar çok konuşuyoruz.
Şimdi arkadaşlar hiç konuşmayacağız. Hiç konuşma. Hiç konuşma, direkt Allah patatesleri.
Onlar ne?
Arkadaşlar çok çekemiyorum. Yeri çekiyorum. Çünkü birileri var. Bir dakika gel şurada. Şu an patates arıyoruz. Evet. 4-5 tane orta boy alalım. Öyle. Aç Doruk onu. İçine. Şöyle.
Bir saniye patatesleri koyuyorsun. Patatesleri de göster istersen. Bakıyorsun değil mi temiz? Utku şundan alak mı armut?
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Şundan da alak.
Tamam yapma daha. Yeter bu kadar ya. Kaç tane? Kaç tane? 3 mü?
Ondan sonra benim.
Soğan ne kadarmış soğan çocuklar?
Bilmiyoruz.
Yazıyor bak 9.75.
Bak.
9.75. Tamam.
Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Hiçbir yeri göstermeden. Al sen devam et.
Evet arkadaşlar şu an birazcık durduracağız gibi şöyle.
Ama dur ödeme.
Arkadaşlar
Burada insanlar olduğu için şöyle tutacağız arkadaşlar.
biraz daha devam edebiliriz isterseniz de. Olur mu?
Tamam şimdi böyle. Şimdi arkadaşlar şöyle sıradayız. Dur gel gel.
Onu çok vardı doğru hiç aklımıza gelmedi. Vallahi yok. Olmayınca daha nasıl yok ki.
Evet arkadaşlar devam. Sen git git sen yap. Evet arkadaşlar devam ediyoruz şu an. Ödeyeceğiz birazdan. Çünkü insanları çok göstermemek için şöyle geri çekeceğim arkadaşlar. Bazen şöyle doğru.
Ama aynı. Şey nereye kadar şimdi? Şurası.
Yani
Al bakalım. Ben bakıp geleyim.
Arkadaşlar futbol challenge'da gelsin mi?
Sefa, sen bir ikinci kasa açabilir misin? Bak müşteriler çaldı, bulun, ben de içeriden bakayım. Göster babana. Açın sonra kasa açacağım. Ama gelemez şimdi. Göster.
Oyuncak, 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 oyuncak.
Burayı mı açacaksın?
Al oradan git.
Çarpıcı var anne.
Buradan sadece kart alacağım ama.
İkinci tata açıldı.
Ay, bulamadık.
Aa, ne yapacağız?
Yok ablacığım ama öyle barkodu yok ki.
Ha.
Annen sana başka bir şey alsın, toka alsın.
Başka toka alayım. Hayır şey.
De ablacığım yok ki.
Bilmiyorsunuz fiyatını.
Yok bilmiyorum. Barkodu olması lazım
Ha.
Evet arkadaşlar
fiyatımızda.
Ama zaten yoktu.
şöyle.
Evet anladım da bilgisayardan da baktık göremedik.
Tamam, oyuncak aldık zaten. Ama yok barkod.
550 lira. Annesi farklı şeyler alsın.
Ha.
Bir tane de bebek alsın annesi değil mi?
Tamam şey, bakar gene geliriz o zaman.
Evet. Yukarı.
Hem o geldiğimizde başka şeyler de gelir, onları da alırız.
Aa, bak bebeğin çok güzelmiş. Bakabilir miyim? Aa çok güzel.
Zaten bizim çok kızıyorlar. Çok kızıyorlar bize.
İyi günler.
Fişi de kontrol edelim. Teşekkürler. Bakalım.
Evet. 12 lira. Sen ver 15.
Tamam. Paketimizi evde açacağız değil mi Deren bebeği?
Evet arkadaşlar şimdi ödedik, çıkacağız. Patatesleri alıp
Hı.
hatta yavaştan ben şöyle alsam.
Utku gerçek ben geliyorum.
Şöyle biz şimdi arkadaşlar çıkacağız. Bu videoya çok güzel bir beğeni patlaması gelmesini istiyorum arkadaşlar. Güzel bir beğeni gelirse arkadaşlar devamı gelecek.
Evet.
Evet şimdi yine güneş geldi.
Tüh.
Doruk. Bence artık burada videomuzu bitirelim. Doruk hadi bitir videoyu.
Tamam. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.